TALKSHOWTRIO, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neredeydiniz? Neredeydin?
Üç adam, üç yakışıklı, üç beyefendi.
Bu akşam Grup Mavilim, Grup Anatolia Hamburg, Ali, Murat, Ferhat, bir Ali daha, bendeniz.
Trio Talk Show, Ali, Koray ve Murat'ın sunumuyla her pazar saat yirmide Grup Mavilim YouTube kanalında evlerinize konuk oluyor.
Yaş gözüme söyle bilmesen de o derde. Dışarıda kar yağıyor, benim mi içime yağmur.
Belki de sen de seversin.
Ama dinlemeyi.
<laughs> Yüzün geçmişte kalan, aşka tarif yazdıran bir Alaturka yüzü, yüzün kıymalı.
Trio Talk Show.
Huzur, çocukluğumun sesi.
Müzik, eğlence, sohbet. Daha fazlası için kaçırmayın.
Ne alaka dedim falan dedi. Oğlum biz Sivaslıyız. Her yere açıldık. Rusya kaldıydı. Oraya da açılmış olduk dedi. <laughs>
Vallahi biz de geçen hafta öyleydik. Yozgat, Polonya.
Yozgat Polonya.
Tabii canım.
Bizde Elazığ Ukrayna.
O da söyle yağmur söyle, değmeden yüreğime. Söyle gökyüzüne o derde. Söyle ay.
Her pazar saat yirmide Grup Mavilim YouTube kanalında evlerinize konuk oluyor.